Merhaba ve hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün konumuz devam ediyor. Para yatırımı nasıl yapabiliriz? Biliyorsunuz sıkıntı çok büyük. Almanya krize giriyor. Yani tüm dünya krize giriyor. Ama bir şeyi unutuyorsunuz arkadaşlar. Panik her zaman var ama şunu unutmayın. Borsaya girin, kriptoya girin, altına girin. Biliyorsunuz altın hiçbir zaman zarar yapmazsınız. Borsa bildiğiniz, güvendiğiniz e, yapabilirsiniz. Mesela bizim birkaç arkadaşlarımız var. Kısa kısa yaptı. Hani nasıl az az yaptı. Ama mesela beş yüz euro verdi. O beş yüz euroyu on gün içinde bin iki yüz euro yaptı. Ama borsa şöyle arkadaşlar. Bizim uzmanlarımız var. Borsa yani kripto borsa düşüyor, iniyor. Onun için çoğu diyor ki haram, haram değil. Çünkü düşebiliyor da. Faiz düşmüyor. Faiz size bir faiz size onu bunu çalıştırırlar, şey yapıyorlar. Buradaki firmalar, yani bu, bu firmaya hisse alıyorsunuz. Hisseler biliyorsunuz günah değil. Bunu da kısaca anlatayım. Faiz ise size mesela faiz nasıl oluyor? İcraya giriyorlar. Zorla alıyor bankalar. Onun bunun evini zorla alıyorlar. Veriyorlar faizleri. Mesela adama adam yatırıyor iki nokta beş veriyor ama faiz alıyor mesela dokuz nokta sekiz nokta faiz alıyor on altı, ne bileyim işte öyle bir, ben çünkü faize ben bilmiyorum. Onun için ve zorla bu buradaki yaptığımız çalışmalar büyük firmalara yatırım yapıyoruz. Mesela elektrik firması var, yiyecek firması var. Onlara yatırım yapıyoruz. Onlar parayı çeviriyor. Çalıştırıyor paranızı. Onun için size de ne bileyim ne bileyim birden günde elli, yüz ne kadar yatırırsanız iki yüz ya da bin euro ne bileyim öyle artıyor. Bizim uzmanlarımız var. Uzmanlar diyor ki bana mesela bak şuradaki firmaya yatırabilirsin. Şu gün yatır mesela şu sitede hani çıkarabilirsin. Öyle haram olmadan size helal e, şeyden para kazanıyorsunuz. Ve tabii ki ne kadar çok koyarsınız o kadar çok var. Ama ben de şunu diyorum ki her zaman, hani çok param varsa bir yere yatırma. Ne bileyim beş yüz oraya, iki bin oraya, üç bin oraya, dört bin oraya. Hani oradan gelsin. Birisi batarsa bile oradan paranız gelsin, onu kurtarsın diye öyle yapıyorum ve yaptırıyorum tabii ki. Onun için arkadaşlar. İkinci durum arkadaşlar.
İstemiyorsun. Altın al. Altına yatırım yap. Ama böyle zincir falan değil arkadaşlar. Bunu da herkes çok yanlış yapıyor. Bilezik alıyor. Onun, onun içinde yüzde yüz, hani yüzde doksan dokuz altın yok. Ne bileyim elli gram, on gram böyle saf altın alın ya da ne bileyim gümüş alın. Onu bırakın bir yere, sanki hiç yokmuş gibi bırakın bir. Çünkü ım, bankada ya da ne bileyim yastık bankasında para büyümüyor. Üçüncü arkadaşlar, bir bildiğin iş ya da mesleğini, mesleğini yapıp çalışıp ve orada uzman bir yerde, uzmanlık alanında bir iş yeri açabilirsin. İş yerine tabii ki şu sorun var. Hani bir, iki, üç, dört, beş ya da on sene sonra artık paralar dönüyor. Çoğu da onu istemiyor ve çoğuna boşanmalar oluyor. Aile geçimliği oluyor. Çünkü parayı hep firma yatırıyorsun, firma yatırıyorsun, firma yatırıyorsun, firma olması lazım ki. Zamanlı olmuyor. Çocuklara, ailene zaman olmuyor. Onun için öyle bir durum yoksa firma açacaksın. Ee, ne bileyim ortak, ben ortak daha hiç yapmak istemem de hani tavsiye etmem. Kendine güveniyorsan, ailen varsa arkanda bir firma, bir şirket nerede olursa olsun açabilirsin. Biliyorsunuz küçük şirketler var. Ondan sonra Limited ya da U G, G M B H ya da Bali'de aç, Türkiye'de aç, Dubai'de aç. Nerede kendine güveniyorsan, hangi sektörde uzmansan, kendine güveniyorsan ve paran varsa açabilirsin. Firma açmak istemiyorsun. Diyorsun ki ben çalışan biriyim. Çalışmak istiyorum. Ne olacak? Dediğim gibi arkadaşlar, kenarda biraz sık biriktirmeniz lazım. En iyi tavsiye ettiğim evvela paranın kıymetini bilmen lazım ve parayı sahip olman lazım. Çünkü sen para için çalış-, çalışmayacaksın, para senin için çalışacak. Bunu çoğu yüzde doksan dokuz insanlar unutuyor. Para senin için çalışacak. Evet, sen para için çalışacaksın, para yapacaksın, paranı çalıştıracaksın ama bileceksin tabii ki. Benim gibi üç kere iflas eden bir şahıs olarak Çok yerlerde gördüm, çok e, insanla tanıştım, kavgalar çekti, ne bileyim kağıt küreklerden, ne bileyim devlet dairesinden, ne bileyim oradan buradan çok insanlar çalıştım ve çok insanlar görüştük ve çok tecrübem oldu. Ama çok da zarar gördüm. Ama iyi ki zarar görmüşüm ki o kadar güçlü oldum yani. Ona kendine güvenmiyorsan o zaman para bekleyeceksin. Ne bileyim bir aylık yüz iki yüz euro, bir beş yüz eurodan bin eurodan bu işlere girebilirsin. Ama beş yüz eurodan bin eurodan hani beklentin fazla olmasın. Çünkü bu, bu borsalara ya da bu kriptolara her ay para yatırman lazım ki para dönsün. Oradaki günlük aylık paran veya yıl, yıl sonu paranızı çekip çekip mesela oradaki um, karınızı çekebilirsiniz. Onu çektikten sonra şunu da küçük bir size uzmanlık nasıl söyleyeyim yani bir, bir tip diyeyim size yani. Bir sene sonra çekince hiçbir vergi vermiyorsunuz Almanya'da. Bunu unutmayın. Kripto mende de vermiyorsunuz. Ama altı yüz euroya kadar steuerfrei, yani vergi yani şeysiniz altı yüz euro. altı yüz eurodan bir eurodan fazla yaparsanız vergi vereceksiniz. Onun için ben diyorum ki her zaman yatırdığınız günden itibaren bir sene geçsin en az. En az bir hani o parayı bir unutun. O para sizin çalışıyor her gün. Bir sene sonra karınızı alıp hiçbir vergi vermiyorsunuz. Bunu da çoğu kişi bilmiyor. Bunu da benden öğrenin diye bunu size söyledim arkadaşlar. Başka neler var arkadaşlar? Çok şey var. Evde çalışmak, telefonda çalışmak, ne bileyim dropshipping biliyorsunuz. Ürün size gelmeden ürünü sizin için gönderiyorlar. F B A var, Amazon F B A var. Ürünü oraya gönderiyorsunuz. Oradan size liste geliyor ve satı onunla satıyor, gönderiyor. Sizin paranızı alıyor. Tabii yüzde eskiden yüzde ondu, yüzde on beşti galiba. Şimdi galiba daha çok çıkıyor. Ona bayağıdan beri bakmıyorum. Öyle var. Ne bileyim sell var. Yani sales manager var ya da ne bileyim affiliate marketing var. Onları başka bir videomda size anlatacağım ama en iyi etkili huzurunuz için, güveniniz için, aileniz bozulmaması için ve çok para kazanmak için size diyorum ki borsa, kripto yapın. Aşağıda benim Instagram'ımı bırakacağım. Instagram'ına bana ulaşın.
Her cevaba, yani her bir soruya cevaplayacağım arkadaşlar. Bunu da bilin. Abone olmadıysanız arkadaşlar abone olun. Bak bin takipçi istiyorum. Bir hafta içinde bini çıkarmamız lazım. yüz like en az. on yorum istiyorum en az aşağıya. Bunları sizin için yapıyorum. Benim için hava hoş. Sizin için. Sizi çünkü benim gibi kanmayın. İnsanlara yalan, çünkü insanlar çok yalan söylüyor. İnsanlar senin oradaki paranızı alıp direkt güle güle diyor. Ve ne bileyim cahiller çok ve bilmiş gibi konuşuyorlar ama bir şey de anlamıyorlar. Onun için arkadaşlar ben iki bin ondan beri ticaretteyim. üç kere battım. Onun için batan insanlardan korkmayın. Size her yoru doğru gösterip adamın yanındasınız diyeyim size böyle kısaca. Arkadaşlar bu videoyu beğendiysen abone tuşuna basın, like atın, arkadaşlarınıza paylaşın, bol bol paylaşalım. TikTok'ta da, hı, TikTok'ta bırakacağım. Görüşmek üzere başka videoda. Hoşça kalın.